İnci Taneleri konuşulmaya devam ediyor. Hem de bu sefer çok başka bir iddiayla. Yılmaz Erdoğan'ın yaklaşık yirmi yıl aradan sonra televizyona dönüşünü izlediğimiz İnci Taneleri dizisi yayınlandığı günden beri belki de en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Son birkaç gündür de önemli bir iddiayla karşı karşıya kaldı. YouTube'da dizi ve film eleştirileriyle tanınan Murat Soner ilginç bir iddia ortaya attı. Soner'e göre İnci Tanesi dizisi iki bin beş yapımlı Yavuz Turgut'a ait olan Gönül Yarası filmiyle oldukça benziyordu ve Soner bu kadar benzerliğin tesadüf olamayacağını çok açık bir şekilde ima etti. Şimdi bu videoda karşılıklı olarak sohbet ettiğimizi düşünün ve gelin bakalım İnci Taneleri dizisinin senaryosu gerçekten çalıntı mı? Gönül Yarası filmine ne kadar benziyor? Ve daha önemlisi de ilerleyen günlerde Yılmaz Erdoğan'ın bu iddialara yanıtı ne olacak? Hazırsanız hızlıca videoya geçelim. Şimdi birazdan Gönül Yarası'yla benzeyen noktalarına, sahnelerine birlikte bakacağız. Ama öncesinde küçük bir konuşma yapalım isterseniz sohbet tadında. Sinemanın ilk çıktığı yıllardan geldiği bugüne kadar çeşitli projeler bu tarz iddialarla gündeme düştü aslında. E, bu sadece sinema filmleri ya da televizyon dizileriyle ilgili de değildi. E, sanat dallarının herhangi birisiyle resim yapıyorsanız ya da ne bileyim müzikle ilgileniyorsanız da az çok kulağınız aşina olmuştur bu tarz haberlere. Müzikte bile aslında günümüz, yani iki gün öncesinde çıkan bir müzik bile belki yirmi yıl öncesinde çıkan bir müziğin altyapısına ya da o melodik tınısına, artık armoni mi ne derler tam hakim değilim, çok benzediğini fark etmişsinizdir. Hatta bununla ilgili de sadece özel olarak içerik üretenler var. İşte Sezen Aksu'nun bilmem şu şarkısı, bilmem yabancı sanatçının şu şarkısının şurasıyla diye böyle TikTok'ta da karşınıza belki çıkmıştır. Bu tarz içerikler de var. Yani demem o ki sanatçılar gerçekten yüzyıllardır diyebileceğimiz kadar hep birbirlerinden böyle esinlenmiştir. Hatta çok ünlü ressamların çok ünlü tablolarına bile çeşitli zamanlarda bu tarz iddialar gündeme gelmiştir. Şimdi durum böyleyken özgünlük kavramı bulunduğumuz ortam içerisinde çok çok aza indirgendi. Zaten YouTube ya da dijital mecralarda baktığınız zaman, yani Netflix vesaireye geçiyorum, oralarda neredeyse belki de hiç özgün bir içerik yok ama işte televizyon dizileri Türkiye'de özellikle daha ön plana çıkıyor. Hala daha e, geniş bir kitle izliyor. Durum böyle olunca da dediğim gibi işte çalıntı mı ya da benziyor mu, esinlenmiş mi, uyarlama mı gibi şeyler çok fazla gündeme düşüyor. Tabii bu kısmın esinlenmiş kısmıydı. Bir de bunun uyarlama kısmı var. Uyarlamada çok iyi siz de biliyorsunuz eminim. Çeşitli eski romanlar olur ya da işte eski olmasına da gerek yok. Günümüzün bir kitabı bile bir şeye uyarlanabiliyor. En son örneklerini de mesela Çağatay Ulusoy'un oynadığı dijital platform dizisi Kübra'da, daha öncesinde de işte Sıcak Kafa'nın mesela aynı yazarın iki romanıydı. İkisinin de dijitalde uyarlandığını gördük. Ama bu uyarlamada tabii ki de kitabın ismi, yazarın ismi vesaire belirtiliyor. Aslında konu burada başlıyor çünkü İnci Taneleri'nin bir de başlığı var. Ne diyor? Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri. Bu çok iddialı bir isim. Bu çok iddialı bir başlık. Bunu da sadece işte sektörde belirli bir yer, yerlere gelmiş ve kendini bazı konularda ispatlamış insanlar yapıyor. Yılmaz Erdoğan da aslında bu tarz insanlardan diyebileceğimiz bir tür, bir kişilik de aslında Türkiye için. Dünyada da birçok örnekleri var. İşte dediğim gibi çok iddialı bir olay. Tam da olay bu noktada kopuyor.
Eğer bunun bir uyarlama olduğunu ya da işte esinlenilmiştir diye bir paragraf, bir cümle olarak bunu yazsalardı bu, bu tarz bu gündemdeki konuların hiçbiri konuşulmayacaktı. Hal böyle olurken de işte bunun Yılmaz Erdoğan'dan deyilince de başlığını da Yılmaz Erdoğan'dan şeklinde ifade ettiğinizde senaryonun tamamına maalesef ki kefil oluyorsunuz. Maalesef diyorum çünkü gündemde olan iddialar belli ve gerçekten biraz inceleme şansım oldu. Oldukça da benziyor. Yani nasıl böyle bir hata yapılabilir? Bu eğer adı hataysa, çünkü çalıntı biraz ağır oluyor. Çalmak diyemeyeceğim için alıntı ya da esinlenmiş diyebiliyorum. Tabii ki de dediğim gibi yani günümüzde neredeyse her şey her şeye benzeyebiliyor. Televizyon dizilerinin mantığı o kadar matematik basittir ki izleyici için neredeyse aynı entrikalar yıllar geçse de aynı dizilerde ya da pardon farklı dizilerde dönebiliyor. Buna çok alışıktık ama bu tarz iddialı bir yapımın gündeme bu iddialarla gelmesi gerçekten oldukça şaşırtıcı ve tonlarca soru işareti taşıyor. Henüz Yılmaz Erdoğan ya da B K M Mutfak cephesinden bir yanıt gelmedi bu iddialarla ilgili. Şimdi çok uzatmadan bakalım nereler benziyormuş, hep birlikte bir göz atalım. İlk olarak iki yapımda da karakterimiz bir öğretmen. Yılmaz Erdoğan İnci Tanelerinde Azem karakteriyle bir edebiyat öğretmenini, Şener Şen ise Gönül Yarası'nda Nazım karakterini canlandırıyor. Nazım Gönül Yarası filminde on beş yıl aradan sonra Güneydoğu'dan dönerken Azem ise İnci Tanelerinde on yıl aradan sonra hapisten çıkıyor. Aynı zamanda iki karakterin de bir kızı ve bir oğlu var ve çok konuşulan o meşhur pavyon sahnesi. Maalesef iki filmde de var ve iki yapımda da kadın karakteri şarkıcı olarak pavyona çıkıyor. Aslında İnci Tanelerinde daha çok dansçı da diyebileceğimiz türden. Ama genel anlamda tırnak içinde pavyon sanatçısı diyebiliriz ikisine de. Benzerlikler bitiyor mu? Tabii ki de bitmiyor. İki yapımda da pavyondaki çalışan kadın karakterinin kaçtığı bir kocası var. Daha doğrusu kocaları var. Ve neredeyse otel isimleri bile aynı. İki yapımda da eczane var ve eczanede çalışan tipler bile neredeyse aynı. Hatta Murat Soner'in de dediği gibi oyunculardan bir tanesi tamamen aynı. Aynı oyuncu iki yapımda da yer alıyor. Evet, bunlar Murat Soner'in ortaya çıkardığı ve gerçekten benzeyen noktalardan bir tanesi. Yani ben de izleyince şok oldum yani eleştiri izleyince. Videonun başında sohbet şeklinde bir video olacak dememin sebebi de aslında buydu. Çünkü buradan net bir sonuca çıkamıyoruz maalesef. Durum bu. Bence çok fazla benziyor. İşte bu kadar benzerlik tesadüf müdür değil midir? Buna da aslında izleyici karar verir. Çünkü yapım cephesinden, yapımcı cephesinden hiçbir açıklama gelmedi. Şimdi bu noktada siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Yılmaz Erdoğan Gönül Yarası filminden esinlenmiş olabilir mi? Böyle bir durumda da Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri diye iddialı bir başlık atması sizce de bir risk değil mi? Sonuçta kariyerinde belirli bir noktaya gelmiş birisinin böyle kör göze parmak sokarcasına bir hata yapmasına neden olacak işaret neydi acaba? Soru işaretleriyle dolu bir olay gerçekten. Ama son olarak finale geldiğimizde ise oldukça benzediğini söyleyebilirim. Hatta neredeyse aynı olduğunu da söyleyebilirim. Yani sanki böyle filmin diziye uyarlanmış şekli, yan karakterler vesaire ekleyerek dizi şeklinde, dizi armonisinde, matematiğinde uzatılmış şekline Aşırı benziyor. Böyle bir durumda karşı karşıya kalmak eminim ki çok dezavantajlıdır. Ama avantajı da tekrardan bu işi gündemde tutmasına yöneliktir. Yani zaten gündemde olan bir iş tabii ki de sizin de bildiğiniz gibi, ama yine bu tür iddialarla o gündemdeki güncelliğini iki üç hafta daha koruyabilecek diye düşünüyorum. Özellikle Yılmaz Erdoğan ve B K M Mutfak cephesinden peşine açıklama gelmemesinin nedeni de belki bu olabilir. Birkaç hafta sonra cevabı verilip o süreci biraz daha uzatabilir. Dediğim gibi bu da olumlu, avantajlı kısmı. Ama şu an için böyle işin nazar boncuğu demeyeyim de gerçekten böyle bir kara leke gibi. Çünkü bu işlerle eğer ilgileniyorsanız kimse başına böyle bir şey gelmez, gelsin istemez. Herkes yaptığı işte özgün olmaya çalışıyor ama tekrar tekrar etmeyeceğim. Günümüzde özgünlük kavramı gerçekten artık niteliğini, niceliğini, ne derseniz deyin, varlığını neredeyse unut, unutmuş ve unutturmuş vaziyette insanlar tarafından. Özellikle zaten bu son günlerde de yapay zekanın inanılmaz boyuta ulaşması özgünlük tartışmalarını da beraberinde getirmişti. Belki buna da başka bir videoda uzun bir şekilde yer veririz. Ama durum bundan ibaret. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz tekrardan sormuş olayım. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazınız. Bakalım İnci Taneleri size göre çalıntı bir senaryo mu, yoksa efendim böyle şeyler olur sinemada, sanatta, tamamen tesadüfi bir benzerlik mi diyorsunuz? Mutlaka yorum kısmında paylaşınız. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.